iki yüz seksen üç bol devreye başlangıcı doğru akabine gelen servis çağrılar açık.
iki yüz seksen bir ton kovalamacadayız.
Kovalanan araca bilgi geçiyorum. Şahıs bugün briefingde bahsedilmiş olan üç kişiyi bıçaklayan insanın bolosuyla uyuşuyor. Şu anda kovalamacaya üçüncü birim olarak katılıyorum. Buraya destek gerekli.
Aktif kovalamaca parselini belirtir misiniz?
iki yüz seksen bir tam ikinci sıralamada takipte.
Bilgi geçiyorum. Kovalanan şüpheli, maskeli, beyaz tişörtlü, kamuflaj pantolonlu, beyaz tenli, dövmeli bir ay, Latin vatandaş. Ee, silahlı veya bıçaklı olabilir. Dikkat edin.
Is my hood, nigga.
Sen alabilir miyim?
Ateş açıldı, ateş açıldı.
Ateş açıldı. Memur tarafından.
İki memur vuruldu, buraya destek lazım. İki memur vuruldu, şüpheli vuruldu, destek lazım.
Tel alabilir miyim?
Şüpheli vuruldu, iki tane yaralımız var.
Ateş açıldı,
Parsel yüz seksen beş, Eray ambulansı lazım. İki tane şerif yardımcısı vuruldu.
iki yüz seksen üç arıyor, yola çıkıyor.
Anlaşıldı, birimler bölgeye yöneliyor, sakin kal.
yüz seksen üç son çağrı kodu şeklinde yanıtlıyor. Çağrılara kapalı gösterin.
Dört mü? İyi misin?
İyi misiniz?
Tamam tamam tamam. Araç getiriyorum, bekle.
iki yüz seksen üç sen bölgeye yönelim sağlıyoruz, kod üç.
Ellerini görebileceğim bir yerde tut. Ellerini görebileceğim bir yerde tut. Ellerini görebileceğim bir yerde tut.
iki yüz seksen üç olay bölgesinde kod altı.
Sana diyorum.
iki yüz seksen üç olay bölgesine kod altı.